Selamun aleyküm arkadaşlar. Ben Gözlüklü Şirin, bomba gibi bir videoyla karşınızdayız. Bugün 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 annemle babamı yarıştıracağız. Nasıl mı? Videonun da başında göründüğü üzere iki adet koskocaman beş yüzlük puzzle var. Bu puzzle'lardan herhangi birini kim daha önce bitirirse büyük ödülün sahibi o olacak. Büyük ödül ne mi? Günümüzün, günümüzün tek ihtiyacı olan şey mutluluk, huzur.
Sen ne konuşuyorsun lan değişik?
Tabii ki de hayır. <laughs> Para. beş yüz T L ödülle bakalım kim yarışmanın galibi olacak. Ben tarafsızım. İki tarafından yenilmesinden yanayım ama yapacak bir şey yok. Gittim A T M'den sıcak sıcak çektim bu parayı. Umarım iyi olan kazanır. Bakalım kim bu beş yüzlük puzzle'ları daha önce bitirecek? Bakalım. Hile, hurda, her türlü çirkeflik olacak. Haydi bakalım.
Lan oğlum hillelik yapar oğlum.
Yapamaz.
Ama on çok az.
Ne verim ya, yirmi mi verim? Pezevenk alacağım ne kadar bakım alacağım mı?
İnanıyorum ki ne siz doğrudan yanasınız.
He, doğrudan yana.
Niye? Her gün isyanım var. Dört bin lira borcum var, inşallah yatırır. Gel bana kurbanım sana.
Tamam ben sana yapar, yaparsak ne verecek? Ama on çok az.
Ne verim ya, yirmi mi verim? Pezevenk alacağım ne kadar bakım alacağım mı?
<laughs> Rüşvet! Rüşvet! <laughs>
Sen önden çocuklara rüşvet mi yapıyorsun?
Canlar.
Vay! Vay!
Canlar.
Rüşvete gel!
Canlar. İnanıyorum ki ne siz doğrudan yanasınız.
He, doğrudan yana.
Niye?
Rüşvet hayır.
Allah'ın adamıyık, Adanalıyık. He, rahat ol sen. Kardeş sana da var. Maksat böyle eğlence ha. Aklınıza gelmesin bay bu bir şey teklif ediyor. Ne gereği var? Yoksa bizim için sorun değil.
O zaman o böyle yavaş yavaş yap o zaman. Tamam mı? O zaman kazanacağım diye getirme o çocukları önden deme çocuğa sana kebap yedireceğim.
Çocuklar aç mısınız dedim çocuklara, ben kötü bir şey demedim.
Ee, demedin öyle bir şey, kebap yedireceğim sana demişsin Elyasa'ya.
Tövbe ki ya.
Dur sana.
Emin demedim mi ya?
beş yüz T L var ucun ödülünde.
Lan oğlum benim gözlerim görmüyor, gözlerim.
Aa. <laughs>
Allah Allah, baba beni kandırır lan.
Kız puzzle bu, ikinizinki de eşit.
Lan oğlum hillelik yapar o lan.
Yapamaz.
Allah Allah.
Ağlamak yok. Kralı gelsin Adanalı oğlum.
Adanalıyık tamam, Adanalıyık da hillelik olursa görürsün Adanalı.
He. Olmaz. Biz cihanları Allah'ın adamıyız.
Yılmaz Ucum beni kandırır. Yılmaz Ucum bu şeylerin ustası. Oo.
İltifatı için teşekkür ediyorum rakibime.
İltifat.
Evet şu anda sosyetede konuşmamı yaptım. Ama öz öz doğaçlamama girecek olursam konuşma istesem kralı gelsin.
İltifat. Lan iltifat. Ha.
Kralı gelsin. Beyin makinesi burada. Makina gibi düzerim, makina gibi paramı alır götürürüm.
Ay, o, sen parayı alsan da yarısı benim oğlum.
Ya tehdit işi yok. Ha, Adanalıyık bu işlere gelemek.
Doğru değil mi?
Heh.
Öyle yani.
Hayır öyle bir şey yok. Hak, hakkını olan kazanacak. Evet ödülü de açıklıyorum.
Hayır.
Ödül beş yüz T L. Fazla.
Alkış, alkış, alkış.
Sahtekarlık yapar arkadaş bu.
Evet, evet masaya da katıyorum. Masaya da ödülümüzü katıyorum arkadaşlar.
Evet.
beş yüz T L. İlk bitiren, ilk bitiren yarışmayı kazanır.
Tamam, tamam oğlum.
Sıkıntı yok bizde.
Paranın sahibi olur.
Tamam ben bunu alıyorum.
Bak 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 orayı <laughs> parayı aldı. Hayır sayılmaz bu. Parayı geri alabilir miyiz?
Yılmaz, Yılmaz Ucuma yok para.
Niye?
Kazansa da yok. Aldım tamam yeter. Ben kalkıyorum.
Abi benim işim vardı zaten.
<laughs> Para içinde.
Bana müsaade. Bu burada alnımızın terini döküyoruz. Kralı gelsin diyoruz.
Benim çıkarım ne olacak?
Elyas'a bana yardım ediyor musun?
Benim çıkarım ne olacak?
iki yüz ellisi senin oğlum.
<laughs> iki yüz elli teklif geldi.
Bizim için sorun değil.
<laughs>
Adana gelsin. Sosyete Yılmaz
Bunları ben nasıl
Bak iki yüz elli
yeter tek başına.
yapacağım?
teklif var burada.
Yapamam.
Hiç sıkıntı yok.
Gel gel üç yüz ver anlaşalım.
Hiç beceremem.
üç yüz ver yapılmış sayılır.
Vallahi ben Vallahi beceremem.
Şimdi bakın arkadaşlar.
üç yüz ver yapılmış sayılır.
iki yüz elli dedi ya.
Abi ben bunları beceremem lan.
Şimdi
Lan oğlum
Becereceksin artık beş yüz.
evet.
beceremem mi bunları?
Her türlü yaparsın.
Uuu, sen bilin ben sıkıldığımı. Hiç sevmem, hiç sıkılırım çabuk.
Abi. Canım rahat ol. Makine burada.
Hadi bakalım.
Nereye düzüyor oğlum bunu? Masaya mı?
Buraya masaya aynen.
Canımsın.
üç, iki, bir. Başlıyor. Döküldükten sonra başlıyor hepsini.
Ya Allah bismillah.
Alper ben bunları nasıl düzeceğim?
Hayırlı olsun.
Hepsini başlıyorsun. Tek al, tek başlıyorsun. Birleştireceksin.
Hayırlı olsun, hayırlı olsun.
Tek tek hadi hayırlı olsun. beş yüz T L. beş yüz T L bak koltuklarını değiştirirsin.
İstemiyorum oğlum ben. Lan bak hele. Tamam.
Koltuklarını değiştirirsin bak, koltuklarının takımını değiştirirsin.
E, Elyas'a sen nasıl yaptın kuzum? Bunları ben nasıl becereceğim ben?
Bak Hatice yenge böyle birleştiriyor.
Hepsini. Aynen denk gelmezse?
Denk gelmezse bozuyor.
Aynen. Denk getireceksin işte.
Alsın Yılmaz Ucum beş yüz T L. Ben yapamam, beceremem.
Ama şeyleri denk getirmen lazım. Hayır tamam da resimler uyacak bir de.
İşte he, bilmem işte.
Resimler uyacak. Bu tamam bak, bu gökyüzü.
Bak hele sen ben, ben sana bir şey diyeceğim Alper.
He, ne?
Sen önceden getireydin de böyle iki gün deneme yapaydık olmaz mı oğlum?
Bak hele.
Ben hiç yapmadığım bir şey nereden bilirim Ya.
Olur, ben sana inanıyorum. Ben sana inanıyorum.
Allahümme salli ya.
El, Elias anneme yardım et o zaman.
Sanki biz daha önce yaptık.
Babam dedi çünkü kralı gelsin dedi, doğru mu?
Baban kahvede oyun oynuyor oğlum.
<laughs>
Allah Allah. Ver papaz al papaz. Oynamıyor mu? Yok de hadi.
Valla papazdan hiç alakası bir şey değil bu.
Bu papazla dediği gibi hiç alakalı bir şey yok ki.
Papaz da mapaz da değil ama gene de.
Bak, aa işte süpersin, bak birleştirebiliyorsun işte böyle güzel güzel.
Ben birleştirmedim onu, öyleydi o çünkü.
Ha bak, Allah canını söyleme bak.
Allah canını almasın benim.
Bak.
Yok oğlum ya.
Bak ben sana yine yardımcı olayım.
Elyas'a yapıyormuş gibi görünek lan.
Bak, bak, bak. Yapıyormuş gibi görünme, yap. Yine yardımcı olmaya çalışıyorum ben sana.
Lan oğlum olmaz oğlum.
O oraya değil, tamam o oraya değil. Elias'a bak yardımcı oluyor. Fotoğrafa bakın. beş yüz T L.
İstemiyorum işte bir milyar olsun dur ya.
beş yüz T
Abi. Makina burada.
L. <laughs> Ben sana yardım edeyim diyorum. Bak iki yüz elliye anlaşak.
Vallahi bizim çoluk çocuğumuz var.
Vallahi var, herkesin var çoluk çocuğu anam.
Bak hele babam harbiden yapmış ha. Vay vay vay, gel yaklaş, babam birleştirmiş, gel kanka.
Hani?
Bak başlamış birleştirmiş.
Yok ulan bende hiçbir bok yok.
<laughs>
Estağfurullah tövbe yarabbi. Yok oğlum ben yapamam ya.
Anne bunu çözebilir mi ya?
Anne bunu çöze... Anne ne diyor?
Baba, baba nereye?
Çözemez diyor.
Baba nerede şeytanlık yapıyor oğlum?
Ayıp ama ayıp ayıp.
Her yerde. Yapmıyor mu? Yapıyorsun.
Anne çözemez dedi, bir de sana hakaret etti.
Şimdi şeytanlık denmez ona.
Kahvede bile bağırıyor, buraya geliyor sesi.
Hakaret etti bir de. He, bir de hakaret etti sana.
Oo iyiymiş.
Hakaret etti, aşağıladı seni.
Arkadaş.
Ayıp Hatice yenge ya, sen bunu yaparsın.
Dedi anne çözemez dedi. Anne çözemez dedi, aşağıladı bak seni. Bir kadını, işçi kadını ezemezsin.
Çözemezsem çözemez.
Yok yok yok.
Ezemezsin, işçi kadını o, evinin kadını o.
Evet.
Vallahi anan en güzel ev, evi temizler oğlum.
Evet evet.
Bici yapar, bici.
Ben sana yardımcı olayım, dört yüz benim olsun gitsin.
He lan he vallahi. Gel anam gel.
Annenize yardımcı olun. Bir haftada zor çözersiniz.
Oo anne.
Aman desin o be.
beş yüz T L bak.
Aman ne yapayım ben?
Koltukların yüzünü değiştirecektim beş yüze.
Vallahi beş yüz T L'ye değiştirsem de o parayı vereceğiniz.
He. <laughs>
Kazansam da kazanmasam da vereceksiniz yani.
Nasıl vereyim? Ne? Hakkını, hakkını kazanırsan.
Hayır.
Vallahi ben bundan soğusu yine vermem.
Ha bak aldın cevabı. Adam hakkıyla alıyor çünkü. Alnının teriyle.
Alnının teriyle mi?
Öyle.
Sosyete, sosyete, sosyete yemez burada beyin çürütür.
Vay alnının teri de akıyor ya.
Canım.
Yarışmanın galibi kim olacak?
Ben.
Anam mı, babam mı? <laughs>
Can.
Siz yeter ki yapın. Hazırı verin bana. yüz sana yüz ona lan.
Baba gel iki yüz elli anlaşak, ben sana direkt yardımcı olurum burada.
Abi sen bizim ocağımızı söndürme yeter.
Oy, onların hepsini nasıl yapak lan?
Hadi beş yüz T L kazanabilirsin Hatice. Hadi. Babam, babam kurnaz.
Babam beş yüz alacak ya. Ben kafayı yiyeceğim ya, kafayı.
Bence yapabilirsin. Ben inanıyorum.
Ben bırak. Ben bırakıyorum artık.
Yapabilirsin. Bırakmak yok.
Alper yenge.
beş yüz T L.
On iki.
beş yüz T L.
Hayır.
Al bir tane vur hadi.
Ben rahatım.
Bak baba.
Ya git ya.
<laughs>
Ben vurayım abi.
Allah sabır ver bana.
Dur bekle geleyim.
Ya sabır ya selamet. Alper!
Evet, yarışmaya başladık şu anda.
Efendim, yarışmacı arkadaşlara başarılar diliyorum.
Oluyor oluyor aç yenge.
Rakibim çok zayıf. Rakibim çok zayıf. Allah yardımcısı olsun. Biraz ona fıstık verin de bari
Rakibin çok zayıf, rakibin çok.
kilo alsın. Buyurun hanımefendi. Biz böyle bonkörük. Adam, Allah'ın adamı yok dedik babam.
Ama beş yüz T L de beş yüz T L değer mi lan? bir lira versen gene değmez lan. Bir mahvetti beni lan, beynim döndü ha.
Yakarık, yıkarık, yine yaparık.
Oo!
Oğlum bizde Ceyhan'da yok, Ceyhan.
Buralı bilir biz baba. Nerenin çocuğu kiremithane diye geçer bura ha. He, ben size söyleyeyim öyle.
Ke.
Öyle hüllü müllü işleri bırakın.
Ke. Kere.
Her gün feryat
Pezevenk ya. Bana sanki büyümüş de.
ettim, ölmek istedim. Allah'ım
Bana ne hadi yapsana.
baştan yaz benim yazımı.
Oluyor mu böyle bak. Acaba?
Baba baba babam. Her gün isyanım var benim kadere. Ne güldürdün, ne öldürdün bir kere. Cehennem dertleri var cennetinde. Ben yaşarken ruhum öldü içimde. Allahu Ekber, sizleri seviyorum canlar. Abi beni müzikten alıkoyup da böyle bir şey zannetmeyin. Ha, bu arada bunu da söyleyeyim, ya unuttu sanmayın. He, adam arabayı aldı gidiyor, araba yaparken biz de hala çiçekleri koklamaya çalışıyor, yapraklarını topluyoruz. Abi beş yüz fazla beş yüz lira. Bunu unutabilir miyim ya? beş yüz fazla beş yüz lira.
Aynen, ama bir dahaki serimizde bin puzzle'a bin lira. Ona göre bin puzzle gelecek bin lira.
Abo kurban oldum Allah. Yeme de yanında yat, baklava gibi kurban oldum baklava. Adana'ya gidek mi? Şalgamından içek mi? Kebabından yiyek mi? Ya kardeş gel gidek. Gidek gidek gel gidek. Adana'ya gel Gidek Adana güzel derler. Ey kardeş gel gidek. Baksana rakibim zayıf zayıf dedim, arabanın plakasını çıkardı. Kurban olayım bırak gideyim işime bakayım.
Ben şimdi yapmıyorsam da sen yapmak zorundasın. Bitirmek zorundasın onu. Öyle yok Yılmaz abi.
Oho.
Ee, ben bırakacağım, sen hazır alacaksın. Öyle yok. Geçeceksin onları.
Allah'ım ya.
Allah'ım Allah'ım yok.
<laughs>
Öyle demesen iyi de ama.
Allah'a. Avşarım anacığım, avşar.
Yani yarım kilo da bize verin lan iyiyse.
Ya yok hanım, senin var. Sen ucumsun. Yılmaz ucum alacak, Hatice'ye verecek.
O zaman biz yormuyoruz kendimizi.
Vallahi yorsan da alacağım. Alacağım yani.
Daha burada.
Ya boş ver adamı ya, adam boş ya. Söylüyor o oray ya, söylüyor o orayı bakıyor ama.
Ay yanlışlıkla yaptım. Yanlışlıkla yaptım, pardon.
Çektin mi kardeş?
Yanlışlıkla yaptım. Tam seçiyordum, sana yardımcı oluyordum. Nasıl oldu?
Çektin mi?
Nasıl oldu? <laughs>
Çektin değil mi?
beş yüz olur mu lan?
Anne ama babam dedi ne kadarlık dedi, ne kadar ödül katacağım dedi. Dedim ne kadar puzzle'sa o kadar ödül katacağım. Babam binlik aldı önce. Bir milyar katım diye.
Yalan söylüyor.
Aa elli bin liraya gitti. Yemin ediyorum binlik puzzle'a gitti kaç defa. Baba dedim binlik. Kur'an çarpsın.
Niye? Niye? Hayırdır?
Binlik, binlik puzzle yaptı ayak.
Para var uzun var.
Bin, bir milyar katı yaptın ya.
Hayır, kafan o kadar çalışıyor mu? Çalışıyor da ne yaptın daha? Hiçbir şey yapamadın. Allahümme salli ya.
Hayır! Anne bozacak.
Vallahi çözmüş. Helal olsun.
El.
Adanalı Celal.
Sen elini uzat da bak ne yapıyorum ben senin elini.
Ben bilmem, bunun parasını aldım ben. Murat'a sordum ben hele.
Şaka yaptım ben.
Abi benim paramı verin. Abi
Abi sen ne yapıyorsun ya?
Ay pardon, pardon. Yardımcı olacaktım, kusura bakma.
Ya.
Kusura bakma, kusura bakma.
<laughs> Dur abi. Sen git orayı bul hele.
yardımcı mı olacaktın?
Yok abi, o yardımcı
Yardımcı olacağım.
Dur <laughs> oğlum ya.
olma, biz yapıyoruz. Biz yapıyoruz abi, yapıyoruz.
Ya bir haftada yapıyoruz zaten.
Gelin yarışmayı bitirelim, beş yüz benim olsun. En azından yarışmaya katılmış olun. İkiniz arasında dostluk bitsin.
Yok.
Dostlukla maçı sonlandıralım. Ne diyorsunuz?
Vallahi istersen arkadaşlar bakın bu yarışmayı düzenleyen arkadaşı ne yapalım biliyorsunuz mu?
Ben varım anam.
Odaya alalım.
Abo.
He. Ağzını burnunu kıralım, bu parayı da güzelce yiyelim.
Tamam hadi.
Devam, devam, devam. Hiç yorulmayın. Hiç benimle muhatap olmanıza gerek yok. Buyurun, buyurun, buyurun.
Ee, o zaman bırakın işimize bakalım.
Tamam. İşinize aynen. Ben hiç size şey yapmıyorum. Buyurun.
Bunun ismi ne mi?
Ayakkabı olur.
Şey orada yazıyor.
Neyi gözünün
Bu kim?
Evet, moraliniz yerine gelsin diye bu adam utanmadı, üşenmedi, gitti size en kralını getirdi. En kral.
Hoş geldiniz efendim, hoş geldiniz.
Sırf moraliniz yerinde gelsin diye.
Efendim, sizleri aramızda görmekten hoşnut olduk, mutlu olduk, sevindik.
Her türlü para takmaya tabiiz.
Evet.
Her türlü para takabilirsiniz.
Evet.
Doğru muyuz?
Evet.
Gel.
Götür şöyle götür.
Aa, ayak kaldı.
Hadi abi.
Feda olsun. Feda olsun.
Kart mı? Kart geçmiyor.
dört bin lira, dört bin lira borcum var inşallah yatırır.
Kart geçmiyor.
dört bin lira borcu var, yatırır inşallah.
<laughs> Yalnız borçlu çıkacağız, gel böyle. Gel. Pes etme.
Öyle dur öyle bir
Pes et.
Anne etme.
şey olmaz.
Pes et.
Pes et.
Anne pes etme.
Yok yok pes etmiyorum.
Pes etme.
Yok pes yok pes yok.
Alperen'den bir şey yapıyor el yatağı.
Pes yok aynen.
Pes yok anam, onlar yapıyorlar da.
Kardeş nasıl yaptın?
beş yüz T L.
Onlar sakin ol sakin ol.
El yatağı. <laughs>
Devam.
Anne olacak.
Gözlerim ağrıdı ya.
Abi gelir şöyle torba gibi.
Allah'ım.
Allah Allah. Paraya gitti para gitti para.
Bir dakika, o yarışmanın parası. Yarışmanın parası o. Bırak paramızı bırak.
Evet. Aa cep attı. Hocam cep attı.
Bırakın lan paramızı verin.
iki yüz elli milyon para kazandı. Bu öğrenmiş lira buldu ya paranı.
<laughs>
Hop on lira buldum.
Paramızı ver.
Emme.
beş yüz lira var orada.
Emme altında da yirmi var.
Bak hemen altına atmış babama bak. Parayı çalmasın annemi çek.
Hangi para?
Paraları ben alayım.
Çek. Çek. Kimse.
Şunu da ver.
Lan.
El yatağı.
Yırtacağım.
Parayı kurtaracağız.
Bırak parayı.
Dansöz parayı çaldıracak.
Lan bu arada bizim bademleri yutuyor lan bu dümük.
Allah Allah.
Ne oldu? Gel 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 gel. Koş kız kaçıyor.
Abi bozdun ya.
Geldi oyunumu bozdurdu bana.
Gel kız gel.
Böyle yapıyor emmi.
Dümbük. Karanlık sökünce sokağımıza,
Arkana bak.
köşede ben varım, unutamazsın. O eski günler hep gelir aklına.
Aho aho.
Ağlayasın gel.
Sen beni ömrünce
Yapma yap yap. Arkana.
unutamazsın. Burada havası, Dargan havası işte, Kıvrak havası burada. Buyur. Bak gene geldi.
Adana ya.
Domdom kurşunuyla vurdular beni.
Cepler kontrol ekmek uçuyor.
Gel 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 bana kurban sana. Gel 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 bana hayranım sana.
Ne oldu? Ne oldu? Yapıştır mı yaptırıyor? Kırık.
E yeter o zaman.
Yapma ya.
Aha. Ver abi ver. Abi.
İstemiyorum anam, istemiyorum. Yapmıyorum ben.
İstemiyormuş, ver baba ver.
Ver abi ver ver.
Yapmıyorum anam.
Yarışma bitti. Allah bereket versin.
Bende para yok ya.
Bitmiyor, bitmiyor, bitmiyor. Ben ne yapayım şimdi?
Bak en fazla parça bizde var. <laughs>
Evet, yarışmanın galibi. Para nerede lan?
Aha, aha, aha.
Kim?
Abi kaybol.
Tam beş yüz parça var. Kur'an çarpsın yalansam. Ha. Adanalıyık, yalan söylemek. Ama karşı rakipte kaç tane var bilmiyorum.
Aynen, aynen. Burada da aynen.
Vallahi mı?
Ha.
Sen pes ettin.
Pes etmedim.
Etmedin ne?
Ha?
Bu geldi gitti kafamı kırdı.
iki yüz elli lira.
Bana mı veriyorsun?
iki yüz elli lira. Al.
Lan yine de sayın, bulsan da say demişler.
iki yüz elli, iki yüz elli.
Tamam anacığım.
Ama abi bir şey diyeceğim, gene hak geçti.
E ver o zaman.
Yani bizim parçamız çoktu.
Evet, bomba gibi bir videoyla veda etmek üzereyiz. Güzel yarışmaydı. <laughs> Eğlenceli yarışmaydı. Ben beğendim, ben eğlendim. İki taraf da kazanamadı ama biz yine de ne yaptık? Hak geçmemesi için yarı yarıya böldük paraları. Hakkı olan aldı, hakkı olmayan da gençler yani aldı. <laughs> Yok tabii ki de işin esprisi bir yana. Videoyu izleyip beğendiyseniz abone olmayı ve yorum atmayı unutmuyoruz arkadaşlar. Ben Gözlüklü Şirin. Eğer bu seriyi beğenirsek bir dahaki serimiz binlik olacak. Binlik puzzle'la bin T L ödüllü yapacağız. Eğer sizler de videoyu beğendiyseniz abone olmayı, parmak atmayı unutmuyoruz. <laughs> Hoşçakalın.